Herkese merhabalar. Ee, bugün karavanımızla ilk kez yurt dışına çıkıyoruz. Ee, şimdi Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçmek üzereyiz. İpsala sınır kapısına doğru ilerliyoruz. Bakalım orada bizi ne kadarlık bir sıra bekleyecek. Umarım çok sıra beklemeyiz. Yunanistan'a geçiyoruz. Ee, Halkidiki'ye gidiyoruz. Ee, orada bir kamp alanında kalacağız. Mitari Camping'de e, rezervasyon yaptırmıştık aylar öncesinde. Ee, Yunanistan'da çünkü bazı kamp alanları böyle isim yapmış popüler olanlar e, çok çok önceden rezervasyon alıyorlar. Çünkü yakın zamanda aradığınızda yer bulmanız mümkün olmuyor. Ee, ilk defa bir yurt dışında kamp deneyimi yaşayacağız. Bakalım neler göreceğiz. Hep birlikte sizinle paylaşırım. İpsala sınır kapısına yakın en son benzinci B P var. E, aklınızda olsun, sınırı geçmeden tabii ki depolarımızı dolduruyoruz. E, saat şu an e, bire on var. E, sınırda da kuyruk buradan gördüğümüz kadarıyla pek uzun gözükmüyor. Şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Onlar da gelmek üzereler. Onlarla birlikte burada buluşup kuyruğa doğru ilerleyeceğiz. Çok sinek var bu arada. İpsala e, sınır kapısının Türk tarafına geldik. Şansımıza çok az bir araç vardı. Önümüzde bir e, yedi sekiz tane araba vardı. Şimdi e, sınırdan geçmek üzereyiz. Bu arada yurt dışına e, karavanla veya herhangi bir araçla çıkarken e, çıkacağınız araca yeşil sigorta denen bir sigorta yaptırıyorsunuz. E, yeşil sigorta e, minimum on beş günlük yapılıyor ve e, şu anki fiyatı kırk yedi buçuk euro. E, onun dışında e, araç ruhsatı soruluyor. Eğer e, araç ruhsatı sizin üzerinizdeyse herhangi bir sorun olmuyor. E, fakat şirket aracı gibi e, yani e, araç sahibinin e, seyahatte olmadığı e, durumda vekaletname istiyorlar. E, vekaletname ile birlikte araç ruhsatı ve yeşil sigortanız olması gerekiyor. E, araç yine şirket üzerine ve siz e, zaten araçtaysanız vekalete gerek kalmıyor. Bu bilgiyi de yurt dışına çıkarken, trafik yani arabayla araçla çıkarken aklınızda bulunsun diye paylaşıyorum. Bununla ilgili YouTube'da da bir videom vardı daha evvelinde. Şimdi de tekrar e, bu videoyla bilgi paylaşmak istedim. Bakalım Yunan tarafında ne kadar bir kuyrukla karşılaşacağız. Ee, yarın Halkidiki'de olacağız.
Bu arada yanlış bir bilgi paylaştım. Eğer e, şirket üzerineyse ve siz eğer araçtaysanız sadece imza sirkülerinizi göstermeniz yeterli oluyor. Ve artık Yunan tarafındayız. Yunanistan'a girmiş bulunmaktayız. Ee, az ileride yine bir kuyruk bizi bekliyor. Ee, Yunan gümrük kapısından gireceğiz. Dün gece saat üç civarı Yunanistan sınırından geçebildik. Geçişimiz yaklaşık iki saat falan sürdü. Türk tarafından geçmemiz kolaydı ama Yunan'da çok sıra bekledik. Sonra e, biraz yol aldık İpsala'dan. Yaklaşık bir on beş kilometre sonra arabamızda bir sorun başladı. Vites birinci, ikinci vitese geçmiyor. Sadece üç ve dörde takılıyor. Zar zor kendimizi bir cebe attık. Ne yapabiliriz, ne yapalım düşündük. Hüseyin yerlere yattı, bir şeyler yaptı, arabanın altta şanzımanını buldu falan. Bir şeylerle bağladı. Ee, orada bilyeler ayrılmış sanırım, nasıl bir şeyse. Sonra ne yapalım diye çok düşündük. Geri mi dönsek, ileriye devam mı etsek Dedeağaç'a? Ee, yaptığımız konuşmalar sonucunda da Dedeağaç'a gelmek daha mantıklı geldi. Çünkü daha kısaydı. on beş dakikalık yol geldik. Burada bir Volkswagen servisi bulduk. Hemen Google'dan arattık. Şimdi saat yedi buçuk. Geceden beri burada bekliyoruz. Servisin kapısındayız. dokuzda açılacakmış. Bakalım İnşallah böyle büyük araçlara bakıyorlardır. Ellerinde parça vardır diye umuyoruz. Yoksa tatilimiz baştan offside. Artık ne diyeyim bilemiyorum. Nazar mı diyeyim? Hayırlısı. İnşallah çözülür sorunumuz.
Gezi anılarını ekle.
Eklemem lazım.
Dedeağaç'taki ilk günümüz. Yunanistan'daki ilk günümüz.
Harika. Yunanistan'daki ilk günümüz, servisin açılmasını bekliyoruz.
Evet, e, saat ona kadar servisi bekledik kapısının önünde. Ama ne gelen var ne giden, hiç kimse gelmedi. E, zaten açık olarak da saat dokuzla gündüz iki arası açık gözüküyor. Bekledik bekledik, en sonunda da sevgili eşim Hüseyin e, ustalığını kullanarak arabanın altına girdi. Vitesin olduğu yerlere falan bir şeyler yaptı. Şu plastik bantlar mı? He? Cırtlı bantlarla bir şeyler yaptı. <laughs> Bağladı filan. Vallahi gözümüzü kararttık. Şimdi ilerliyoruz Halkidiki'ye doğru. E, Kavala'ya daha yolumuz var. Ne kadar kaldı? Yaklaşık toplamda Halkidiki için üç buçuk saatlik yolumuz var. Kendimizi kar-, karavan alanına bir atalım dedik inşallah. Şöyle biraz tatilimizi yapalım. Ondan sonra o süreçte de eşim bir şeyler düşüneceğim diyor, bakalım. Ee, kendini geliştirecek bu konuda herhalde. İnşallah çözeceğiz. Geriye de dönebileceğiz. Bindik bir alamete gidiyoruz. Kıyamete olmasın umarım. Mitari'ye girdik. İlk tarafta böyle çekme karavanların araçlarını park ettiği yerler var. Oradan geçiyoruz. Mitari Camping'e nihayet varabildik. Şimdi biz yerleştik karavanımıza. Arkadaşlarımızın da karavanı olmadığı için burada mobil home ev, evler var. Onlara da bu evlerden kiraladık. Böyle girişte güzel bir verandası var. Mutfağı da verandanın içerisinde.
Böyle çift kişilik bir odası var. Dolabı, aynası vesaire. Girişte bir oturma grubu. Şurada dört kişinin kalabileceği özellikle. Burada da iki kişilik ayrı yatak var. Burada da duşu ve tuvaleti. Şimdi biraz kamp alanı için gezintiye çıkalım. Ee, bu kısımda hemen lavabolar, duşlar var. Ee, çamaşır yıkama alanı, işte, e, siyah su boşaltım alanı vesaire. Buradan ileride sağa döndüğünüzde de e, mobil evlerin olduğu yere kadar iniyor, aşağıya kadar. E, orada da bir plaj var. E, yakın bir plaj. Ama bu tarafların arka tarafında da daha çok karavan park alanları var. Asıl olay bu tarafta, yani kamping kısmı. Böyle parsel parsel. Bu tarafta da bir deniz var, plaj. Buraya hiç girmedik. Şimdi ben de ilk kez bakacağım. Gayet düzenli. Sokak sokak. Böyle karavan alanları gayet geniş gözüküyor. Bizimki de öyle. Ee, burada karavan park alanları A, B, C diye üçe ayrılmış. Onların fiyatları değişiyor tabii. Hepsinin. Burası en ön kısım. Oo, çok güzel. Burayı ben de şu an ilk defa görüyorum. Buraya herkes kendi şemsiyesini, sandalyesini getiriyor. Ve üst tarafta da orası ücretli mi bilmiyorum.
Denizine bakalım. Hmm. Burada biraz bugün dalgalı olduğu için yosun gelmiş. Biz bugün e, Kovioi e, diye bir beach var. Oraya gittik. Şimdi dönüşümde çekiyorum bunu. Burada da dalga olduğu için sanırım yosunları getirmiş sahile. Burada hemen duş alanı var. Böyle kademe kademe yükseliyor. Burası kafe bar. Bu alan bayağı keyifli gözüküyor. Barın üst tarafında böyle ilk parsellerin olduğu alan burası. Denize sıfır. İlk sıra. Resepsiyon, mini market, restoran, mobil evler. Hepsine de buradan giriliyor.
Bayağı burayı verandaya çeviren olmuş. Bunlar tabii sanırım burada çok uzun sezonluk kalan kişiler. Çünkü bu kadar eşyayı buraya nasıl taşırsın? Enteresan. Karavanları herhalde yıllık burada kalıyor. Her sezonda geliyorlar. Burası da aynı şekilde. Bu alan mobil evlerin olduğu kısım. Deniz hemen şurada. Bayağı yakın evlere. Böyle üç sıra evler var. Ee, hemen karşısında restoran var ama bir ile beş arası açıkmış. Burası mobil evlerin olduğu otopark alanı. Burası restoranı. Hemen restoranın arka tarafında güzel bir market var. Markette de her şey satılıyor. Fiyatları da uygundu. Şöyle bakalım, sebze, meyve, her şey ihtiyacınız olabilecek yiyecekler bulunuyor. Karpuz, kavun, her şey var. Sular, terlikler, kalimera. Bayağı büyük bir marketi var. Burada da çadır ve karavanların olduğu karışık bir alan.
Şöyle yokuş yukarı çıktığınızda da karavan ve çadır yerlerinin olduğu kısım var. Bizim kaldığımız kısım resepsiyonun olduğu sırada dümdüz ilerleyince resepsiyona kadar gidiyor bu yol. Kaldığımız yer burası. Hemen karşısında da bulaşık, çamaşır yıkama alanları, kilitli buzdolapları var. Burada buzdolabı kiralıyorsunuz. Burası bulaşık yıkama alanı. Oldukça fazla çamaşır yıkama makinesi var. Şu arka tarafta da duşlar ve tuvaletler var. Hemen bulaşık yıkama alanının yan tarafında. Burası erkekler, bu taraf kadınlar. Lavabolar falan gayet tertemiz ve yeterli. Sol tarafta duşlar var. Komple üç, altı, yedi tane. Bu tarafta da tuvaletler var. Alaturka tuvalet daha çok burada. Alafranga sadece iki tane var. Hatta pardon. Evet, iki taneymiş. Bu arada sadece bu kısımda değil, birkaç yerde de duş ve lavabolar var. Tuvaletler. Burası bizim olduğumuz alana yakın olan kısımda, giriş kısmındaki yerde. Alt tarafta da görmüştük bir tane mobil evlerin olduğu kısımda da kocaman bir tuvalet ve banyo var. Pardon, tuvalet ve <laughs> lavabolar.
Şimdi Mitari'de akşam yürüyüşüne çıktık. Böyle deniz kenarına geldik. Kafenin olduğu kısma. Çok güzel bir ay var. Karşımızda Yakamoz. Akşam gerçekten buranın manzarası çok güzel, çok keyifli oluyor. Burası da böyle.
Günaydın. Mitari Camping'de artık son günümüz. Yarın dönüşe geçeceğiz. Ee, şimdi bir tur daha e, gezelim istedik. Önümüzdeki yıl için tekrar kısmetse gelmeyi planlıyoruz. Kendimize güzel bir parsel beğenelim. En güzel konumda. Bakalım hangisi varmış bizim için diye. Şöyle bir turlayacağız. Bu arada dün Armentis'e gitmiştik. Gerçekten Armentis buradan çok çok büyük ve çok kalabalık geldi bize. Burası çok daha butik ve böyle sakin, daha düzenli gibi. Her şeye kolayca ulaşabiliyorsunuz. Hani bir yere gitmeniz için bir uçtan bir uca değil. Yani mutlaka Armentis'te de vardır bir sürü yerde işte tuvalet, lavabo, duşlar vesaire ama kalabalık olduğu için bilmiyorum sıra oluyor mu vesaire gitmediğim için bir şey söyleyemiyorum ama burası gayet güzel ve çok keyifli geldi bize. Böyle burada tepede bir konumda gibisiniz. Şöyle deniz alt tarafta manzaraya hakim oluyorsunuz yani. Ee, bu arada bir plaj da arkadaşlarımızın kaldığı mobil evler tarafında var. Orası çok daha sığ, daha büyük bir koy. Ee, daha küçük çocuklu aileler için gibi yani gidiyorsunuz biliyorsunuz hala e, dizlerinize falan geliyor su. Burada daha çabuk derinleşiyor.
Akşamları bu alan çok keyifli oluyor. Kafenin olduğu kısım. Güzel romantik bir müzik oluyor. Loş ışıklar, yakamoz manzarası. B sırasının olduğu alanda, yani bu yolda diğer e, bahsettiğim plaja, yani mobil evlerin oraya iniyor. Şimdi arkadaşlarımızın yanına doğru gidiyoruz. Yani bizim kaldığımız konum aslında tam böyle ortada kalıyor. İsterseniz diğer plaja, isterseniz de bu taraftaki plaja inebiliyorsunuz. Restoran ve market de bu kısımda, aşağıda. Anladığım kadarıyla burada çadır ayrı, karavan ayrı kısım yok. Hepsi karışık gibi görünüyor. Aralarda çadırlar da var. Restoran gündüz bir ile beş arası açık. Market hemen yanında. Markette her şey bulunuyor. Kalimera. Tekrar Armenisis'le kıyaslamak gerekirse e, orada da evler var. O, ev kiralayabiliyorsunuz değişik farklı konumlarda. Ama bence Mitari'nin evleri kesinlikle daha konforlu, görseli güzel, daha düzenli. Kalimera.
Bahsettiğim diğer plaj da bu kısımda yer alıyor. Mitari Camping'deki yedi günlük tatilimizin sonuna geldik. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Yerimiz burasıydı. Arabamızı çıkarttık. Şimdi yola çıkıyoruz. Hayırlısıyla da evimize varmayı umut ediyoruz. Yeni bir kampta görüşmek üzere. Hoşça kalın.